Servis de çekiyor musun sen? Bulaşık da yıkatıyordur bu kitapsızlar sana.
<clears throat> Ben seni şöyle içeri alsam.
Olur müdür olur. Mal sahibi mal oğlu mal Necmi'ye git. Harput'la hesabını kapatmaya gel dedi.
<clears throat> Bazen böyle şeyler oluyor tabii.
Olur tabii. Daima da olacaktır. Ne demiştim? Geçmişimiz aslında geleceğimizdir.
İlhancığım sen de alemsin yani. Pilot Bey'in ne suçu var şimdi? O gayet güzel beyefendiliğini korudu yani. Değil mi?
Ya, kimdi o adamlar? Yani ne istiyorlar senden?
Benimle bir alakası yok. Mal sahibiyle aralarında bir alacak verecek davası var herhalde. Neyse. Ben gidip konuşur hallederim şimdi. Müsaadenizle efendim.
Efendim pilot.
Necmi. Oğlum Harputlu geldi. Mekana çökmek istiyor. Acil gel diyorum.
Harputlu mekana çökmüş abi.
Onun bağırsağını söküp Harput'a kadar uzatmazsam şerefsizim.
Şimdi işte. Kazamız mübarek olsun.
Hoş geldin Ali.
Baba! Duyuyor musun beni?
Hayırdır Kurt Bey? Bu sesler ne?
Kızımla biraz tartıştık da önemli bir şey değil.
Sen niye gelmiştin?
Evimi taradılar.
Evini mi taradılar?
Evet. Bir taşa sarılı da bu notu attılar.
Taş kafadır bu. Bu sabah tahliye oldu. Sen içeri tıkmıştın, intikamını almaya başladı. Demek hapisten çıkmayı bekledi.
Taş kafa ha? İyi. O zaman ben bu taş kafayı bir ziyaret edeyim.
Ali bir dur. Sen bu adamı öldürürsen, onu sevenler de senin sevdiklerini öldürür. Bunların sistematiği çok başka. Ben irtibat kurup halletmeye çalışacağım.
İyi. Peki bir görüş bakalım. Durdurmaya çalış ama durduramazsan onu tüm sevenleriyle birlikte mezara gömerim.
Ali, sen düşmanlarını unutmaya çalışıyorsun. Ama düşmanların seni unutmuyor. Ben bunu kaç kere söyledim sana.
Necmi geliyor. Yolda. Ama abisiyle.
Aferin, gelsin. Sevdim seni müdür. Burayı aldıktan sonra benimle çalışmaya devam edebilirsin.
Nasıl yani ya? Sen şimdi Necmi'nin abisi kim bilmiyor musun?
Yo, kimmiş abisi?
Fırat Taş. Taş kafa derler. Yeni çıktı içeriden.
İyi ki Necmi abisi gibi taş kafa değil. Yoksa güzelim restoranı darmadağın edecektik.
Bir saniye, bir saniye ya. Sen gerçekten taş kafayı tanımıyor musun? Harputlu.
Tanımıyorum.
Şansım.
Bir şey mi dedin?
Ha, dedim. Bir daha söyleyeyim mi?
Söyle, içinde kalmasın.
Ne oldu? Dönmedi seninki. Bak kızım, bir kere hayatında mayın döşemiş adam her gün aynı mayına basar. Duygu, sen böyle bir adamla hayatının sonuna kadar kalmaya razı mısın gerçekten?
Neyini gördün baba şimdi? Ne yaptı ki? Bütün bu yaptığı işlere tövbe etti. Bıraktım dedi. Aptal değilim ben. O işlerle bir daha uğraşırsa onun için kendimi yakmam.
Tabii canım. Aferin kızım. Aferin tabii. Doğru.
Ne dedin söylesene. Oğlum anladık. Silahı bıraktın da hepten karı gibi karnın içinden konuşmaya niye başladın? Anlat neyse derdin. Ne dedin?
Be! Dedim. Ulan tövbemizi etmişiz. Gelmişiz efendi efendi oturmuşuz. Sen niye sorun çıkarıyorsun lan? Hı? Niye anlamıyorsun oğlum? Taş kafa Necmi'nin öz be öz abisidir. Necmi gayrimeşruya bulaşmak istemediği için onu restoranı açtılar. Necmi geliyor, evet. Ama taş kafa da geliyor. Eğer taş kafa gelirse burada taş üstünde taş koymaz, kan gölüne çevirir etrafı. Bizim iş de bozulur. Hem de senin yüzünden.
Buyurun bakalım. Neler oluyor içeride dersiniz?